Ben Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft değil yeni de bir oyun oynayacağız. <laughs> Videoyu durdurayım ben. Ve geldim arkadaşlar. I'm oh sorry. geliyoruz. Nerede, arkadaşlar Jarvis gibi pardon. Evet arkadaşlar oraya alışar tut beni. tavuklar da Ha bunlar beni tavuklar.

gördüğünüz gibi her zaman ki diyodlar full. Ben işte arkadaşlar size şurayı göstereceğim. Yeni bir yer yaptırdım. Demin yanlış yer spalladığı yer burası değil. Burası başka. Bak, ah, bakın burada köpelerimiz var. Elbiselerimiz var arkadaşlarımız var. Burası yemek deposu. Yemeklerimizi buraya koyuyoruz. Burada da boş. pişireceğim, pişirmeyeceğim. Demire gitti. Şimdi ben bir kılıcımı alayım tek. Eşyalarım olarak. Yatır yat yatır yatıyorum Yatmayı Yatır Çorabımı giyeyim Pantolonu yapacağım Hoppa Bir pantolon Yetiyor Bir pantolon Dokuz tane alalım bebatolu vardı da Evet çık geliyor şu. Ha Güzel giyelim yatalım. Piç. Çorap giyilemiyor, çorap gerekiyor. Tavuklar üstümde yol arıyor. Tavukların bir tanesi kalsın, iki tane kalsın. İks gördük. Yebim saldı. Biraz devşecim da bunun ne mum olsun. Mum. Sazın üstüne yorum Artık tekst dışarı çıkamaz. Mumu çıkmaz dışarı. Çıkamaz zaten dışarı. Yemekleri bırakalım. Gereksiz. Yemek. Açlığımız var mı? Bir golden apple yiyelim. Dur kılıcımı alalım. Bir kılıç alacağım. Bir de şu diamond stüdyo giyeyim. Üstündeki şeyleri çıkartayım. Burayı Genellikle kafalı almıyorum. Böyle daha iyi çok... oluyor Aa, futbolunu kırayım Canavarları full ile. Para bilemiyim. Şöyle bir getir. Ekinlerimize bakalım olmuş mu? Olmuş. Yılım gelmiş ki. Bu yüzler bu kadar yeter. Şunları da bırak. buraya gömek olsun. Baba. Armadımız var zaten ya. Şöyle dümdüz basalım. Bu sıla alalım Aynen yapalım. Şu blokları oraya atlayamam. Bir pusula yapalım. tavuğumuz. Ne ihtiyaç vardı bunlara? Bir bunlara. Bir pusula. Bir tane. Pusula da yaptık. Pusulamızı buraya koyalım. Kolları buraya atalım. Tamam. Neyse gündüz güneyde kalıyor. O zaman güneye doğru gidelim. Hoppa. Pardon kuzeye doğru. Hoppa. Kuzeye doğru Hop. gidersek iyi olacak da. Hop tamam. En üstüne çıktım.